Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki birkaç video muydu hatırlamıyorum ama bir tane videomda bir tane uygulama göstermiştim. Uygulama sayesinde heykeller, camiler, yapılar yapabiliyorduk. Ve şimdi o uygulamanın tanıtımını atacağım. Uygulamamızın ismi şurada da gördüğünüz gibi şu an taşıyorum. Şu Buildings for Minecraft. Bunu Play, Google Play Store'dan böyle hemen göstereyim. Building for Buildings for Minecraft uygulamanın linkini bulabilirsem paylaşacağım videomda. Linkini e, atarım. Evet. Hemen yüklenmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, yakında da Minecraft videolarımız falan gelecek. Hardcore çekeceğiz. Normal Minecraft çekeceğiz. Belki olursa güzel oyunlar da çekeceğiz. P U B G Mobile bunları da çekeceğim. Ama uygulama bir türlü açılmıyor. Anlamadım. İnternetim çok mu yavaş? Hemen bir bakacağım. Yeni net. Hemen giriyoruz. Biraz biraz yavaş. Evet. Neyse girelim. Hatta çok yavaş ya. Ben geldim mi geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, buldum. Evet, uygulamamız bu. Resminden falan. Resmini de açıp açacağım ben. Açılmıyor. Neyse. Siz görüyorsunuz. Uygulama böyle işte. Bak, bakın resimlerinde falan da gösteriyor. Ama siz zaten bunu yapacaksınız. Böyle buradan görüyorsunuz. Hemen linkini yapabilirsem, bulabilirsem falan. Linkini kopyalıyorum. Ben sonra paylaşacağım hemen videonun altına. Açıklamaya da bulabilirsiniz. Evet, Minecraft'ın buradaymış. Neyse. Hemen buradan çıkıyoruz ve uygulamaya giriyorum. Uygulama zaten basit. Göstermiştim galiba. Hemen bir göstereceğim. Arkadaşlar böyle yapılar var işte. Böyle şimdi bunlar nasıl? Mesela bak, bunların ne olduğunu ben öğrendim. Bilmiyordum. Bakın buradan e, nedir? Items'e bastığınızda hemen göstereceğim e, şey yapmadan.
Adı neydi ya onun? Şey yapmadan göstereceğim size. E, flat açacağım ben. Siz buradan bir dünya kuruyorsunuz. Ama dünya kurmadan olmaz. Nerede şimdi bu? Direkt yere bir indireceğim. Hemen size göstereyim. E, buradan ex, üstteki Export for World to Minecraft açıyorsunuz. Ve buradan Minecraft'ı seçiyorsunuz. Hemen oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yukarıdaki dünya içi aktarımı başladı. Şey gelmedi. Sonra bu. Buna hemen tıklıyoruz. Buradan oradan açtığınız dünya zaten gözüküyor. Buildings'e tıklıyorsunuz. Dünya açıldığı zaman geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle dünyaya girdiğinizde o inşa ettiğiniz şeyi bulacaksınız. Benimki burada. Bakın şu şalkırı açtığımda şuradan gördüğünüz gibi, ama bunlarda bağlanma laneti var. Şimdi bu kitaba tıklayacağım. Ama kitapta ne olduğunu göreceksiniz. Evet. Gördüğünüz gibi kitapta neredeyse tüm, zaten tüm büyüler var. Şunlarda da olabilecek tüm büyüler var. Mesela durun. Şu kitabı çoğaltmak için e, yaratıcı moda geçmeniz gerekiyor. Şöyle shulker'ın içine koyup, shulker yok olmuyor ya. Böyle shulker'ları her yere koyacaksınız. Ve hepsinde kitap olduğu için kitap olarak çoğalacak. Neyse, bu şimdi envanterimde kalsın benim. Şimdi bakın, ben bu zırhı giydiğim zaman çok iyi oluyor. Bunu indiremiyorum. İndiriyor. Creative'de olduğu için indiriyorum. Ve bana durun, size bir şey gö- göstereceğim. Warden çağıracağım bir tane. Hemen. Buradan Warden yazıyorsunuz. Bu şu komuta giriyorsunuz. Ve Warden'ı çağırıyorsunuz. Warden geldi, hepsini saldırıyor. Bunu boş verin. Ve Warden'ı gördüğünüz gibi tek atıyor kılıç. O kadar iyi bir kılıç. Yani bir de bakın, şuna kılıca girdiğim zaman keskinlik üç, otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ateş boyutu üç, otuz iki bin yedi yüz altmış yedi, hepsi böyle yağma. Yağma, kırılmazlık, geri tepme, tamirde zaten normal. Mesela şuna tek atar galiba. E, bunu direkt yok ediyor. Bunu da, bunları direkt yok ediyor. Atı direkt yok ediyor. Bakın, yok etme laneti var çünkü üstüne. Şuna attığım gibi öldü. Yani şu kadar iyi, o kadar iyi bir kılıç. Oo, bakın bir de kaç tane verdi? Oha, yani bu kadar da verme, verdi yani çok fazla veriyor. Anlamadığım bir şekilde.
Bir de direkt yok ediyor. Yani durun. Bir de ne de şey çağıracağım. Ender Dragon. Hemen Dragon çağıracağım. Hemen bu bir uçsun gelsin yine buraya. Geldiği zaman açacağım. Ejderha geldi, ejderha geldi. Hemen bir vur bir vuruyorum.
Areti kefane çalışmış bir.
Evet arkadaşlar, az önce gösteremedim doğru düzgün. Şimdi bir tane Ender Dragon çağırıyorum. Baltayla vurdum mu ölecek mi ona bakacağım. Hangi tarafa iniyor? Hemen. Evet, bu arkama indi hemen. Hemen baltayla vuracağım bir kere de. Baltayla bile ölüyor yani. Şimdi kılıçla da hemen uçmadan aa, uçtu hemen. Bak bu öldü yani. Nerede? E, evet o geldi yanıma. Evet. Buradan direkt tak diye bunu öldüreceğim. Tak. Her şekilde ölüyor yani. Ama e, şimdi onu tek atacağım ona. Ona da tek atacağım şimdi. Gel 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 bekleme. Buraya tek full tek atıyor yani. Yok etme laneti olduğu için bunları oha yani. Evet, bu kılıcı Survival'da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü şey verdi. Mesela siz şey kasacaksınız. Adı neydi ya? Şey kasmak isterseniz adı neydi ya onun? Bilmiyorum. Unutmuşum. Ee, hemen nerede o? Böyle altın düşüren bir şeydi ya. Bir tane yaratık vardı, altın düşürüyordu. Piglin'di galiba. Durun, burada Ender ejderhası yumurtası yok değil mi? Ben bekçi yumurtası zaten şey biliyorsunuz vardı. Bunu ben kullanmadım. Niye? Bilmiyorum. Evet, burada yok. Komutla alacaksınız. Ona komutunu gösteririm bir ara. Buradan mesela Piglin. Evet, Piglin galiba. Piglin yumurtası alacağım. Zombi Piglin. Piglin çağırma yumurtası. Hemen bakacağım. Altını bunu düşürüyordu. Evet bakın. Bunu düşürüyor. Ama bunu niye çok fazla düşürmüyor? Onu anlamadım yani. Eşya düşüren. Evet durun. Hemen bir şey buldum. Buraya.
Zombi çağır. Zoglin pişmiş domuz. Ya, zombi ya, ben neyine uğraşıyorum. Evet bakın zombiden normalde bir tane şey bek bazen patates falan yediyor ya. Patates full almak için aa olmadı. Ya içini hemen böyle bakın patates düşürdü. Kaç tane düşürdü? Bir tane mi? Evet, bir tane düşürdü ama niye bilmiyorum. Yok, düşürmüyorlar. Neyse. İşte bu uygulamamızda böyle bir şey. Oradaki şeyleri de kontrol edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.